Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D oynayacağız. Ama yanımda annem var. Bugün annem kendi karakterini yaratacak.
Evet. Nereden yaratıyoruz?
Dur şimdi.
Nasıl başlıyoruz?
Şuradan. Hı. Şimdi yüzün ne seçeceksin?
İlk önce yüzümü mü seçeceğim? Bana benzesin isterim.
Evet. Sana benzesin. Bak bir. Böyle.
Senin en beğendiklerin hangisi? Şöyle gülen şu hoşuma gitti.
Bu.
Evet.
Tamam. Şimdi saç.
Kahverengili bir saç olsun, düzgün.
Bunların hepsi kahverengi ama ben onları boyattım mesela.
Hmm.
Yandaki rengini gösteriyor. Mesela bak bu pembe gösteriyor ya, ben onu şeye boyatmışım mesela. Şöyle bir.
Bu kadar mı var?
Evet, bu kadar.
Bu olsun.
Tamam. Şimdi tişörte geçtik. Bak.
Üstünde deneme yapabiliyor muyuz?
Evet bak böyle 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 değiştirebiliyorsun.
Hmm. Şu?
O paralı.
Hmm.
Böyle teklifle, teklifleri gör, paralı olanlar. Bu mu?
Bakıyorum şu an, daha var mı?
Hı. Şuraya kadar var.
Aşağıya doğru. Hmm, onlar sonrakiler paralı mı?
Evet ama istersen alabilir çünkü param var.
Bu güzel. Altına bakalım şimdi.
Altına. Şöyle gösteriyorum.
Şu etek de güzelmiş altındaki.
Değil mi? Hı.
Ay. En iyisi bu oluyor.
Şu da olabilir aslında.
Hı, takım şeklinde.
Evet.
Tamam, o olsun.
İstiyorsan şapka istiyor musun?
Olur.
Şöyle bir bak. Değil mi?
Hı hı.
Tamam, çok şirin oluyor. İstiyorsan küpe de takabiliriz ya da şeyde.
Olsun.
Tamam. Eldiven olur mu?
Hı hı.
Tamam. Ayakkabı olacak tabii.
Hı.
Böyle.
Küpelerimle uyumlu olsun.
Hı hı. Gözlük pek hayır.
Hı hı.
Bundan da istemezsin. Arka belki istersin şu kurabiye. Aa evet. Çok güzel oldu.
Hı hı.
Bitti. Arkadaşlar e, kombine on üzerinden kaç veriyorsunuz, yorumlara yazın.
Evet. Bence beğenecekler.
Bence de. Abone ve <laughs> abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Takip edin duruyor.
<laughs> Görüşürüz.